Gel abla, peynirim şahane.
Gülnaz ne haber?
Ay iyi.
Alışveriş mi yapıyorsun?
Ne yapıyor gibiyim?
Evet tabii öyle. Benimki de laf olsun işte. Küs müyüz kız?
Yo.
Ne bileyim öyle küs gibi duruyorsun da.
Öyle mi?
Gülnaz, şöyle köşeye otursak da iki satır konuşsak be.
İki satır.
Ha.
Olur Kobrettin. Yalnız iki satır çok. Tek kelime yeter. Hoşça kal.